Sevgili öğrenciler, sizinle peygamberlerin sıfatları ile ilgili küçük bir oyun oynayacağız. Başlayalım. Peygamberlerin sıfatları burada, açıklamaları aşağıda. Şimdi seçelim. Zekidirler hangisi oluyor? Fetanet diyelim. Allah'tan aldıkları vahyi hiç değiştirmeden duyururlar. Tebliğ diyoruz. Bakalım doğru çıkacak mı? Güvenilirdirler. Emanet diyelim. Günah işlemezler. Allah tarafından günahtan korunurlar. İsmet diyelim. Doğru sözlüdürler. Hiç yalan söylemezler. Sıdk kaldı. Bakalım cevapları değerlendirelim. Doğru, doğru, doğru. Hepsi doğru. Evet, skor 5'te 1. Cevapları göster. Evet, doğru.